Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye ve Fransa'nın dost ve müttefik iki ülke olduğunu ve böyle kalacaklarını samimiyetle bağlı oldukları bu dostluk ilişkisinin zedelenmemesi için yanlış anlaşılmalara mahal verilmemesi gerektiğini belirtti.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye ve Fransa'nın dost ve müttefik iki ülke olduğunu ve böyle kalacaklarını, samimiyetle bağlı oldukları bu dostluk ilişkisinin zedelenmemesi için yanlış anlaşılmalara mahal verilmemesi gerektiğini belirtti. Çavuşoğlu, Fransız L'Opinion gazetesinde kaleme aldığı yazıda, Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilerin iki müttefik ülke için alışılmadık şekilde gerilimli süreçten geçtiğini aktardı. Erdoğan ile Macron arasındaki temasın iki ülke arasındaki bağı güçlendirme fırsatı verdiğini kaydeden Çavuşoğlu, Fransa'nın başkenti Paris'e gerçekleştirdiği ziyaretin bu iradeyi yansıttığını kaydetti. Çavuşoğlu, yakın zamanda birbirlerini karşı karşıya getiren bölgesel problemlere göz atıldığında bugün birçok konuda giderek artan ortak görüşlerin ve çıkarların belirlendiğini belirtti.
Kriterler belli, tamam. Herkes için kriterler belli. Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart. Bu ikiyüzlülük ve çifte standart evet var. Bunu da her yerde söylüyoruz, biliyoruz. Biz bunu
Çavuşoğlu, Libya'da istikrar, ülkenin siyasi birliği, ülke genelinde yetkilerini kullanan Milli Birlik Hükümeti'ne ve kurumların yeniden birleştirilmesine destek, kalıcı ateşkes, terörle ve düzensiz göçle mücadelenin bugün Fransa ile paylaşılan ortak öncelikler olduğunu belirtti. Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs meselesi bağlamında Türkiye'nin müzakerenin hedefleri konusunda mutabık kalmaları halinde Fransa ve Yunanistan ile işbirliğine açık olduğunu kaydetti. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerginliğe de değinen Çavuşoğlu şu ifadeleri kullandı. Her iki ülke arasında kalıcı barış sağlanmasını birlikte destekleyebiliriz. Tarihin siyasi amaçlar için kullanılması ve çarptırılması hiçbir zaman anlaşmazlığın çözülmesini ve adaletin yerine getirilmesini sağlamadı.
kriterler belli, tamam. Herkes için kriterlerden belli.
Türkiye ve Fransa ortak çabalarıyla Güney Kafkasya'nın istikrarına daha iyi katkıda bulunabilir.
Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart. Bu ikiyüzlülük ve çifte standart evet var.
Her konuda Fransa'nın yanında olacağını kaydeden Çavuşoğlu, Türkiye ve Fransa dost ve müttefik iki ülke ve böyle kalacaklar.
Bunu da her yerde söylüyoruz, biliyoruz. Biz bunu
Samimiyetle bağlı olduğumuz bu dostluk ilişkisinin zedelenmemesi için yanlış anlaşılmalara mahal vermemeliyiz değerlendirmesinde bulundu.
kriterler belli, tamam. Herkes için kriterler belli. Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart.
Evet, Türkiye dış politikada biraz sıcak rüzgarlar estirmeye başladı ki öyle olması lazım. Dostlarımızla, komşularımızla biraz efendim arayı sıcak tutmamız lazım. Gerginliği biraz aşağıya düşürelim. Hem bizim için iyi, hem ülkemiz için iyi, hem komşularımız için iyi olacak. Durum onu gösteriyor. Her ülkeyle, Almanya'yla ilişkiler düzeliyor. İşte bu turizm sezonunda gerçekten yumuşamalar var. Gelip gitmelerde, test konusunda inşallah bozulmaz, böyle devam eder.